Tebrikler. Skibidi Toilet'teki en detaylı, en sağlam teorinin olduğu videoya girdin. Seni tebrik ediyorum çünkü önceki videoya gereken ilgiyi gösterdin. Bu videoda bazı gizemler ortaya çıkacak. DafuqBoom ya da gizli ajan. Evrenleri parçalayan DaFuq ortaya çıkacak. Ya da gizli ajanın gerçek ismi ortaya çıkacak. Bu videoda çok şey öğreneceksiniz. Daha çok Skibidi Toilet videosu için aşağıdan abone ol tuşuna bas ve video 10.000'den fazla beğeni at. O zaman hazırsanız yeşil ışık, gizli ajan ve sizle birlikte tüm gizemleri çözmeye başlayalım. Öncelikle bölüm burada. Skibidi Toilet 70 Part 3. Bu videoda gerçekten de bazı gizemler apaçık ortaya serilecek. Bu videoda öyle bir teori sunacağım ki bu teori hem Multiverse of Beatbox serisindeki evrenleri parçalayan DaFuq'un kimliğini ortaya çıkaracak hem de bizim evrenimizdeki gizli ajanın DaFuqBoom'un kimliğini ortaya çıkaracak. Kendisinin ismini biliyoruz. İsmini söyleyeceğiz. Ama ondan önce dediğim gibi like'ınızı atın, aboneniz olun, arkanıza yaslanın. Her şeyin başında zaten Skibidi Toilet 70. bölüm Part 3'ü inceledik. Önceki teori videosunu izlemediyseniz sağ üstteki i butonuna ulaşabilirsiniz. Burada nelerin döndüğünün hepsini söyledik. İşte bilim adamı geldi, bilim adamı öldü. İşte böyle DaFuq'un ışını mışını oldu, ekip geldi, kapıştı, herkes intikamını aldı falan filan. Bunların hepsini zaten tek tek biz söyledik. Burada zaten bizim üçlüyü gördük ve özellikle Titan Speakerman başta olmak üzere herkes intikamını aldı. Burada bilim adamı öldü gördüğünüz üzere. Kendisine sahte diyenler var. Bilim adamı gerçekten ölmedi, gözü kırmızıydı falan filan diyenler var. Oradan başlayalım. Bugün tüm her şeyi cevaplandıracağız ve asıl en büyük teorilerimi bu videoda sunacağım. Öncelikle bakın bu bilim adamının gerçek hali. Robot hali değil. Robot halinin gözü kırmızı arkadaşlar. Ancak buraya bakarsanız gözü kırmızı değil gibi gözüküyor. Benim gözümden kaçan bir yer var mı diye bakıyorum. Acaba gerçekten kırmızı mıydı? Şu an kırmızı gözükmüyor abi. Bakın hiç kırmızı bir göz gibi gözükmüyor burası. Bakın Profesör Tuvalet burada kendisi robot haline geçtikten sonra gözü kırmızı oluyor. Çünkü robot haline geçti. Ve bu da şu teoriyi yalanlıyor. Profesör Tuvalet ölme teorisi yalanlanıyor. Profesör Tuvalet öldü. Ki zaten şunu da söyleyeyim size. Eğer ki hani ölmediği bir senaryo olsa ki hani çok çok ileride böyle kendisinin de hayaletini, kendisinin de bir kalıbını, bir şeyini görmemiz muhtemel. Hani şey gibi düşünün. DaFuq aslında öldürdü, dosyasını aldı ve artık onun da hayaletini yaratabiliyor gibi düşünün. Çok çok ileride kendisine dair veya yakın bir zamanda bilmiyorum. Kendisi dönmez ama bir hayaletine benzer bir şey görürüz. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. DafuqBoom uzun sürelerle bilim adamı tuvaleti bize sundu. Profesör tuvaleti bize sundu ve bu bölümde artık sonunu getirdi. Bundan sonra getirirse zaten insanlar da hoşnut karşılamaz bunu. Bilim adamı tuvalet burada hayata gözlerini yumdu. İlk teori ortadan kalktı. Dediğim gibi videoyu sakın ama sakın ama sakın sardırmayın. Çünkü o bahsettiğim asıl büyük teori her şeyi değiştirecek. male 09'a 07 teorisini hatırlıyorsunuz değil mi? O teorimizi bile değiştirecek. Ondan önce gözden kaçan birkaç bilgiye bakalım. Öncelikle dediğim gibi buradaki karakter Falsapali gibi bir ismi vardı sanırım. Kendisini çok çok geliştirdi ve bu karakterden bir tane var diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam tabii ki ve kendisi Blue Grey Demand klibindeki oradaki TV Man'e de çok benziyor. Bunu zaten videoda söylemiştik. Bu arada zaten Profesör Tuvalet'in kırmızı gözü de burada. Onu da göstermiş olalım bu robot hali olduğu için. Kendisi yukarıda öldü. Küçük hali öldü. Şuraya düştü bir yere.
Dikkatimizi çekecek yerlerden birisi burası. Burada dediğim gibi yani burası biraz tartışma konusuydu. Önceki videoda belki birazcık basit atlamış olabilirim ama burada arkadaşlar dafuqboom bilim adamıyla konuşuyor gibi duruyor öncelikle. Ben demiştim ki transmission error gözüküyor. Hani biz sadece biz görüyoruz DaFuq'u burada. Profesör Tuvalet görmüyor. Eğer dafuqboom'un söylediği seslere bakarsanız arkada sesler geliyor. Bakın dinleyin. Bakın dinleyin. Dinleyin. Goodbye. Burada Profesör Tuvalet'e goodbye diyor. Görüşürüz diyor. Hani buradan bize şunun imajını yaratmaya çalışıyor. Profesör Tuvalet'te de bir bağlantı var. Profesör Tuvalet'e de söylüyor, emir veriyor ama şimdi şöyle mantıksızlık çıkıyor ortada. İki tane olasılık var. Birisi sadece bu görüntüyü biz görüyoruz burada. Goodbye sesini açıklamam gerekirse de şimdi oraya geliyorum. Goodbye sesini hani bizde bir algı oluşturmak için, manipüle etmek için, bize algı oluşturmak için DaFuq o sesi vermiş olabilir. Hani normalde zaten bilim adamı tuvalet arkadaşlar burada şu mavi görüntüyü görüyordur. Biz sadece kendi gözümüzle öyle görmüşüzdür. İkinci olasılık da şu ki DaFuq 2'yi oynuyor olabilir. DaFuq iki tarafa da oynuyor olabilir. Yani bunu neden yapıyor bilmiyorum. Bununla da alakalı zaten o bahsedeceğim en büyük teori onu da içeriyor. Zaten dediğim gibi video sakın ama sakın sardırmayın abi. Burada ikisi de bu öldü zaten. Dark Speakerman öldü. Çünkü DaFuq'un gerçeklerini o da biliyordu. Yani sona kalanlardan Dark Speakerman ve Plunger Cameraman biliyordu. Önce Dark Speakerman öldü ki muhtemelen Profesör Tuvalet'in içinde hani DaFuq kontrolündeyken oradaki yeşil ışık, bakın şu yeşil ışık varken Dark Speakerman öldü. Sonra Profesör Tuvalet bakın şurada aleti kırıp arkadaşlar elektriği çıkardı. Yani Dark Speakerman DaFuq'un kontrolündeki Profesör Tuvalet tarafından öldürüldü. Ya bilerek öldürdü demeye çalışıyorum. Oraya getirmeye çalışıyorum. Sonrasında zaten Plunger Cameraman ölecek. Asıl yer burası şimdi. Asıl teorilere yavaş yavaş girelim abi. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde her şey burada başlıyor. Bu kırmızı kıyafetli kameraman Skibidi Toilet'in en başından beri, part 1'den part 2'den en başından beri. Bakın arkadaşlar episode 2'ye geldim. Bölüm 2'ye geldim. Burada da var. 07'nin olduğu yerler. Aynı şekilde burada da var. Ya kısacası her yerde var bu abi en başından beri. DaFuq'un ajanıydı bu karakter. Zaten ilerleyen bölümlerde de DaFuq'un kendisine alet verdiğini de gördük. Yani en başından beri bu adam DaFuq'un ajanıydı abi. Burada kendisi bize bir tüyo veriyor. Kendisini gösteriyor. Öldü zaten, ruh halini gösteriyor. Burada da bize bir halüsinasyon daha geliyor. Asıl önemli halüsinasyon bu abi. Bu halüsinasyonla alakalı bir teori çıkmıştı. Bunu daha detaylı, daha iyi bir şekilde anlatayım. Daha kısa bir şekilde. Burada arkadaşlar iki kişi el sıkışıyor biliyorsunuz. Önceki bölümde 70 part 2'deki bakın bu fotoğrafa bir gönderme. Görüyorsunuz bu fotoğrafa bir gönderme ve bunun içinden farklı çıkarımlar da yaptım ben. Dedim ki mesela bu paltoya bakarsanız arkadaşlar. Paltoya bakın, kahverengi, siyah değil. Normal bir kameramanki gibi değil. Kahverengi. Kahverengi palto kimde vardı? Özellikle Sim kameramanda vardı. O da ölmüştü bu arada. Özellikle Sim kameramanda vardı. Onda bir gönderme olabilir demiştim ama şuna da dikkat edin ki bakın önümüze dönecekler, bize dönecekler. Ya asıl olay buradan çıkacak. Özellikle şu karakterden male 09'dan çıkacak, merak etmeyin. Ya kafanız çok karışacak biliyorum ama inanın bizim 0907 teorisi baştan başa değişecek ve çaldı çaldı diyenler de açıkta kalacak çünkü bulabilecekleri bir yer yok. Çünkü bu teori bize ait abi. Göreceksiniz şimdi. Arkadaşlar bize burada baktıkları yer görüyorsunuz. Kıyafetleri iyi inceleyin. Burada özellikle şu iç İçleri yeşil yapıldı. Özellikle yeşil. Yani bilerek yeşil. Normalde farklı. Bilerek yeşil. Aynı şekilde şu üstleri de bilerek kahverengi. Bakın şu kıyafet tarzına bakarsanız abi. Bakın arkadaşlar, Multiverse of Bedbug serisine geldik part 1'e. Male 09 bu biliyorsunuz. Kıyafetine bakın abi. Ve bu adamın kıyafetine bakın. Diyeceksiniz ki burada kravat değişik. Aynı model olamaz. Abi öncelikle kravata geleceğim. Kravat burada değişiyor çünkü. Bakın şu çizgilere dikkat edin arkadaşlar. Şu yakınlaştırmadan şu çizgilere, şu noktalara, şu kıyafete. Tamamen aynısı. Tamamen aynısı. Bakın tamamen. Hatta şunu da söyleyeceğim. Şu desene bakın abi. Şu kravatın desenine bakın. Male 09'un bu sahnedeki kravatının desenine bakın. Aynı desen. Sadece renkleri değişik ki renklerin değişik olması kesinlikle bilerek yapılan bir şey. Çünkü burada bilerek yeşillendirilmiş burası. Görüyor musunuz? Bilerek yeşillendirilmiş. Muhtemelen kırmızı da olabilir bu kravat. Kravatlar sürekli değişiyor. Bir arkadaşımız teori yapmıştı. Kravatlar DaFuq'un hani o anki ruh haline göre değişiyor olabilir demişti. Olabilir, o da güzel teori. Bir arkadaşımız yazmıştı önceki videoya. Bakın aynı kravat, aynı kıyafet. Özellikle palto aynı renk, aynı palto ve kravat da aynı, sadece rengi değişik. Bu bir gönderme, tamam mı? Hadi bunu geçtim. Asıl olay şimdi geliyor. Bu soldaki kişiyle alakalı çok önemli olan şey. Burada bize gerçek DaFuq'u gösteriyorlar. İşte bizim DaFuq. Hatırlarsanız arkadaşlar ben DaFuqboom'a şunu söylemiştim. Ha bu arada gerçek ismine gelelim. Bu arkadaşın gerçek ismi arkadaşlar DafuqBoom falan diyoruz ama gizli ajan tamam ama ne kadar net olmasa da aynı model açısından bakılınca buradaki karakterin ismi Blugray. Hatta kanıtla göstereyim. Bakın arkadaşlar Blugray Demand klibi, DaFuq'un şarkı yaptığı zamanlarki klip ve model aynı model. Yani buradaki modelin aynısı DaFuq kendi modeli. İsmi Blugray arkadaşlar. Yani bizim en başından beri söylediğimiz karakterin DaFuq'un gizli ajanın ismi Blugray abi. Evet, bu diğerleri kadar büyük önemli bir bilgi değil ama asıl önemli bilgiler şimdi gelecek. Öncelikle burada fotoğrafı ışıklandırdığımızda görmüştük. Bilgisayardan bir ışık gelmiyor DaFuq'a. DaFuq değil mi? DaFuq mu? Artık Blugray diyelim. Artık Blugray diyelim biz. Blugray'a buradan bir ışık gelmiyor. Işıklandırdığımızda gördük. Sadece televizyondan geliyor. TV Man'lerden geliyor abi. Ve burada şunu gösteriyor olabilir. İşte hoparlör adamlar okey. Kameramanlar okey. Hani TV Man'lere sıra gelecek. Sonraki bölümlerde Blugray'ın, Blugray diyorum artık. Gizli ajan Blugray'ın abi TV Man'leri de ele geçirdi. TV Man'lerin de kontrolüne sızdığını görebiliriz. Ayrı bir renkte de olabilir tabii ki dediğim gibi. Aynı renkte olabilir. Buradaki Profesör Tuvalet dosyasından dolayı bu oysa tabii ki. Hani o yüzden yeşil renk. Sonrakinde hani farklı renkler olabilir ama olmayabilir tabii ki dediğim gibi. Burada Computerman'ler gelebilir mi konusuna geleyim. Gelebilirler ki gelecekler muhtemelen ki geldiğinde zaten tekrardan hatırlatacağım bunu Skibidi Toilet'in ilk videosunda, yani ilk ya da ikinci çektiğimiz videoda kaç ay önce, bir yıl önce, bir yıl önceki videoda hani söylediğimizi göstereceğim o zaman doğru çıkarsa. Hani şu an gelmeseler bile ilerleyen zamanlarda gelecekler. Yani ben öyle bekliyorum. DaFuq'un burada neler dediğini biliyorsunuz zaten. Ayrıca burada gerçek tehdidin Astro Tuvaletleri olduğunu da söylüyor ve bu bilgiyi sadece Plunger kameraman biliyor. Gerçek tehdidin Astro Tuvalet olduğu Dark Speakerman falan bilmiyor. Bilse de artık zaten yaşamıyor. Plunger biliyordu. O da zaten DaFuq tarafından imha edildi. DaFuq neden bizim ekibin bunları bilmesini istemiyor bilmiyorum. Buradan DaFuq'un iki tarafı da oynayacağını hani gösteriyor olabilir. İki taraflı oynayacağını gösteriyor olabilir. Yani iki tarafı da yardım, bilmiyorum. Tuvaletlere de yardım edip buna bizlere de yardım edip böyle bir şeyler dönebilir. Şimdi Buraya geldiğimizde benim size videonun en başından beri ve önceki videodan beri söylediğim asıl teori. male 0907 teorisinin şu anki önümüzdeki DaFuq'la alakası. Şok olacaksınız muhtemelen. Size Skibidi Toilet male 07 teorisi yaptığımızdan beri en başından beri diyorum ki bizim önümüzdeki kendi evrenimizdeki DaFuq abi male 09'un bir varyantı. Durun. Sakin olun. Hayır. Değil. Parantez içine alıyorum. Olabilir. Ama buradaki gördüğümüz DaFuq, buradaki Blue Grey bir male 09 varyantı olmasa da bir gizli ajan. Evrenler içinde gizli ajanlar var ve bu da bizim evrenimizin gizli ajanı. Tamam, okey, bunda okeyiz. Tek değişen şey şu oldu. Bu male 09'un bir varyantı değil. Peki hemen diyorsunuz ki teori boşa çıktı. Ne oluyor? Yanlış mı çıktı? Hayır, sakin olun. Bir bölüm önce gidiyoruz. Bir bölüm değil de hani bir part önceye gidiyoruz. Part 2'deki bu poster. Arkadaşlar iyi dinleyin. Şimdi iki tane olasılığımız var. İki büyük olasılığımız var. Bu arada bu şu anki sahneyi, süreyi etiketleyip yorumlara kesinlikle yazın. Mantıklı mı değil mi? Siz de teorinizi buradan geliştirin, bu teori geliştirelim. Bizim teorimize göre şuydu. male 0907 teorisine göre şöyleydi. Evrenleri parçalayan bir DaFuq var arkadaşlar ve Beatbox serisinde bunu görüyordu. Tüm evrenleri teker teker parçalıyordu ve male 0907'nin evreni de çok yakındı. Bunu bize kendileri söyledi. 0907 söyledi ve ona bir engel olmamız gerekiyordu. Öyle muhabbet dönmüştü. Ve şimdi buraya geldiğimizde biz de demiştik ya arkadaşlar o zaman. Evrenleri parçalayan evet bir DaFuq var. Bizim buradaki DaFuq o DaFuq değil. Buradaki DaFuq male 09'un bir varyantı. 0907 gelip bizim DaFuq'la anlaşıp hani yardım isteyebilir. Öyle bir olay dönebilir demiştim. Doğru bir teori yapmışız ama yanlış kişiyi tutturmuşuz. Evrenlerin parçalayıcısı DaFuq var ya, şu anda ekranınızda. Nerede diyeceksiniz? Evet, şu an bu posterin içerisinde. Solda. Bu kişi male 09'un bir varyantı olan, şeytani, kötü bir varyantı olan, evrenleri parçalayacak olan o kişi. Evrenlerin parçalayıcısı tam da burada. Diyeceksiniz ki bu nereden çıktı? Şimdi kanıtlarımla geldim. Başta benim yaptığım teori şuydu. İki tane olasılık var dedim ya. Birinci olasılık abi, Skibidi Toilet serisi Beatbox serisinden önce geçiyor ve burada her şeyin ilk başını görüyoruz. Burada bir evren var. Bizim kendi bu DaFuq'umuz. Kendisi abi işte ilk başta iyi başlarken devlete karşı çıkmak için işte kameramanlar bir şeyler yaparken, deney meney tuvaletler muvaletler yaparken abi bir anda bir şeyler oluyor. İyi yönde, iyi yönde bir hikaye döndürmüştük abi. Ve sonrasında demiştim ki size DaFuq böyle iyi giderken ilerleyen zamanlarda kafayı yiyecek ve evrenlerin parçası DaFuq'a dönüşecek demiştim. Evrenlerin parçası male 09 modeline, varyantına dönüşecek demiştim. Birinci olasılık bu. Siz bu olasılığı değerlendirin yorumlarda ki bence bu olasılık yanlış. Gerçek doğru olasılığı gösteriyorum. İkinci olasılık da şu ki burada yine Skibidi Toilet serisi Beatbox serisinden önce geçiyor ve şunu da altın çizeyim. Beatbox serisindeki hikaye Skibidi Toilet serisindeki hikaye bağlantılı bu arada. Onun altını çizeyim, yani insanların troll bir seri olduğunu söylüyor ama bağlantılı, inanın. Zaten burada kendisini görmemizden anlaşılıyor. Bu evrenin içerisinde DaFuq yani gizli ajanımız buradaki male 09 varyantı olan evrenlerin parçası ama daha bu zamanlar değil. Daha bu zamanlar normal bir male 09. Normal bir varyant şu anda. Burada anlaşıyorlar. Arkadaki bilim adamları zaten hiç memnun değil abi. Anlaştılar, okey. Sonra bu ikisinin anlaşması bozuluyor. Anlaşmazlık çıkıyor ortada. Ki muhtemelen bu Kaosun başlaması da bu işbirliğinin bozulmasından dolayı da olabilir. Bu karakter arkadaşlar ileride evrenleri parçalayan bir DaFuq'a dönüşecek. Şu anda kendisini görmüyoruz. Kendisine dair hiçbir şey, hiçbir bilgi yok. Şu an belki kendisi dönüşme aşamasında. Şu an serilerimiz ilerlerken abi arkada gelişiyor gibi düşünün bu karakteri. Ve belki Skibidi Toilet final verdiğinde buradaki karakter evrenleri parçalayan DaFuq'a dönüşecek. Yani şu anda dönüşme aşamasında daha normal bir level bir insan gitgide kendisini geliştirecek ve buradaki adam ilerleyen zamanlarda ki 70. bölümde zaten daha şu anda değil, daha daha ilerisinde Skibidi Toilet'in artık kaçıncı bölüm bilmiyorum. Daha daha ilerisinde evrenleri parçalayan bir male 09 varyantına dönüşecek ve bu varyanta dönüştükten sonra evrenleri parçalayacak. Evrenleri parçaladığı gören male 09 ve 07 birleşecek ve Beatbox serisi o sırada devreye girecek. Zaman çizelgesine bakarsanız Skibidi Toilet serisi önce geliyor. Skibidi Toilet serisinin içerisinde bizim gördüğümüz olaylar oluyor ve onun yanında da evrenleri parçalayan dafuq gelişiyor. En sonunda Skibidi Toilet serisinden Beatbox'a bağlanan çizelgenin orada bu adam evrenleri parçalayan DaFuq'a tam olarak dönüşüyor. Çizelgede Beatbox serisi geliyor ve 09'a 07 bu adamı fark ediyor ki onu da göstereyim. Bakın burada ikisi de evrenleri parçalayan male 09 modelini görüyor ki size büyük bir bilgi vereyim. Şimdi mantıken diyeceksiniz ki bu adam o adam olmayabilir falan diyeceksiniz. Bekleyin. Kanıtı gösteriyorum. Bakın bu fotoğraftaki soldaki adamı dikkatli bakın. Saç stiline bakın, modeline bakın. Zaten biz 09 modeli. Üstündeki kıyafete bakın. Beyaz bir gömlek. Rengi net olarak belli olmasa da siyah bir kravat. Beyaz gömlek, siyah kravat. Ve eğer ki buraya gelirseniz beyaz gömlek ve içinde siyah kravat. Sadece üstüne bir palto giymiş. Yüzüne bakarsanız da evet, buradaki yüzün aynısı. Tamamen aynı kişi. Bakın dünyaları teker teker parçalıyor. Hatta burada 07 dalga geçiyor. Diyor ki hani bunu Vimeo'dan almışsın bir görüntüyü diyor. Burada 09 diyor ki arkadaşlar hayır bu videoyu Vimeo'dan falan almadım, internetten falan almadım. Kameramanlar multiverse.net'e yüklüyor diyor. Bakın arkadaşlar burada da dediğimi anlayacaksınız. Multiverse map'inde bir tane evreni patlattı. Dünya şu anda 1337'de ve burası da 09'a 07'nin evreninin olduğu dünya. Evrenlerin parçası male 09 burayı da patlatıyor ve buraya geliyor. Skibidi Toilet oluyor, bitiyor ve Beatbox serisi devreye giriyor. Bunu göstermeye çalışıyorum. Ve boom. Bundan sonra da 09'a 07'nin bu evrenleri parçalayan elemanı, yani şuradaki elemanı engellemeye çalıştığını göreceğiz Beatbox'tan sonraki. Belki episode 3 gelir, bölüm 3 gelir. Belki Skibidi Toilet'in üstüne. Skibidi Toilet'in finalinde mesela Beatbox'ın 3. bölümü gelebilir abi. Dafuq oraya yönelebilir finalinde. Anlattığım teoriyi umarım anlamışsınızdır ki yaptığım en büyük teori bizim kendi yaptığımız 09 teorisini de değiştiriyor. Tüm her şeyi değiştiriyor. Ve artık buna da çalıntı diyemeyecekler çünkü hiçbir yerde yok. Bu teoriyi ben buldum, ben yaptım ve sizin yorumlarınızla birlikte bu teoriyi geliştireceğiz. Bakalım bu sefer kıskanan bazı arkadaşlar ne diyecek bu teoriye. Umarım, yani umduğum şey şu, umarım anlatabilmişimdir size en kısa ve şey dilde. Eğer ki bir özet geçmem gerekirse, hani bu kadar anlattım, bir kısa bir özete sığdırmam gerekirse abi. DaFuq'un bize gösterdiği bu fotoğraftaki sağdaki kişi şu anki evrenimizin gizli ajanı. Bir male 09 varyantı değil. Kendisinin ismi Bulukray. Kendisi burada Beatbox serisinden önce oluyor bu olaylar bu arada. Devletle alakalı bir iş için male 09'un bir varyantıyla anlaşıyor. Kendisi şu anda bu arada normal bir male 09 varyantı. Bir süre sonra bu deneylerin arası gitmesi falan filan. Belki de bunun sebebi budur, bilmiyorum. Bu ikisinin anlaşması bozuluyor. Ve arkadaşlar soldaki kişi bir şekilde, kendi ilerleyişine göre bu değişir, bir şekilde kendini kötü tarafa vermeye çalışıyor. Kendi kötü tarafta geliştiriyor, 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 geliştiriyor. Onun da bu arada güçleri oluyor. Ve arkadaşlar buradaki adam bütün evrenleri parçalayan bir male 09 varyantına dönüşüyor. Bunu da Beatbox serisinden detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Evet, net bir şey görüyoruz dediğimde bu. Beyaz bir kıyafeti var. Siyah ya da kırmızı, tek tam anlayamadım. Kravatlar değişiyor arkadaşlar sürekli. Adam sadece üzerine palto giymiş. İçinde yine beyaz gömlek ve siyah ya da kırmızı bir kravat var. Ki zaten buradaki adamın kravatın rengini göremiyoruz. Belki bu da kırmızıdır. Sadece üstüne palto giymiş. Acaba düşünün, bizim evrendeki Bulugra'yı öldürüp onun paltosunu mu almış? Mace 9 bunu fark ediyor ve korkuyor. Bu karaktere karşı çıkmak için Mace Freddy'yi arıyor. Mace Freddy'nin hızlıca yanına gidiyor. 07 görüntüleri gösteriyor. 07 görüntüleri görüyor. Bakın şeytan dafuq saçı maçı aynı. Saçına inanmayanlar için de bakın saçı falan aynı. Gösteriyor. Başta 07 çok önem vermese de ilerleyen kısımlarda önem veriyor abi. Ve bu ikisi bu evrenlerin parçası Dafuq'a odaklanıyorlar. Sonraki bölümlerde bu işte part 3 gelirse o evrenlerin parçası Dafuq'a karşı saldırmaya çalışacak. Onu yenmeye çalışacaklar. Ve hikaye de bu şekilde bağlanıyor. Umarım detaylı anlattığımı anlamışsınızdır. Böyle kısa geçtiğinde de anlamışsınızdır. Bu teoriyi her yerde paylaşın. Bu teoriyi her yere yayın. Ama bakın her yere, yani TikTok olsun her yere yayın abi bu teoriyi. Çünkü çok ama çok mantıklı bir teori. Eğer ki bir mantık hatası fark ettiyseniz benim fark etmediğim, hemen ama hemen yorumlara yazın abi. Hani ben de insanım, benim de hatalarım oluyor ama hepsini mantığa uydurduk. Bu arada bu teoride yardımı dokunan Gökmen Duman'a da çok teşekkür ediyorum. Kendisine bir desteği oldu bu teori açısından. Benim ilk düşüncem evrenleri parçalayan Dafuq'un buradaki bu dafuq olduğunu düşünüyordum ben başta ama bu soldaki daha mantıklı ki modeli de aynı. Çok güzel, her şey bağlantılı ya. Her şey bağlandı ya. Çok mutluyum şu anda. Yani bayağı tutan teorimiz oldu. Umarım bu da tutar. 09 Freddy teorimizi geliştirdik. Artık hiç kimse bu teoriyi ondan bundan çaldı diyemez. Çünkü bu teori benim dışında kimse söylemiyor şu anda ve kimsenin haberi de yok. İleride umarım çıkar. İleride çıkarsa o zaman da daha net konuşuruz arkadaşlar. Şunun altını çiziyorum. Burada söylediğimiz tüm her şey teori, tahmin. Normal videoyu izleyip bir tahmin ve bir teori yapıyoruz. Adı altında bunlar bir tahmin olduğu için ilerleyen bölümlerde doğru çıkma olasılığı da %50, yanlış çıkma olasılığı da %50. Yani %50'lik bir şansa göre doğru çıkıyor. Siz de bu teorilere destek olmak isterseniz yorumlar kısmında hashtag teori olarak paylaşabilirsiniz teorilerinizi. O zaman kendinize cici bakın. Abone olun. 1 milyon abone çok az kaldı. Videoda 10 binden fazla beğeni atın. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Işıkla birlikte. Ben gidiyorum. Bay bay.